Oh.
Merhaba çocuklar. Sizi uzun zamandır görmüyordum. Öğretmen sizin için ilk görevi çoktan hazırlamış. Havalı keçeli kalemle bir çikolata çeşmesi çizmelisiniz. Eller arkaya. Harika, o zaman süre çoktan başladı. Ah, eller olmadan bir kalem olmak çok zor ya. Ama ben çabucak başardım. Hatta bir şey çizdim bile. Sizde ne var? Umarım orijinale yüzde yüz benzeyecek. Of, bu hiç orijinale benzemiyor. Ne düşünsem ya? Aa, bir fikrim var. Her sabah egzersiz yapmam boşuna değil. Şimdi net çizgiler çizebilirim. Oh, işte bu başka bir konu. Hey Mike, harika bir fikir buldun. Ondan kopya çekeceğim. Ama şimdi ona uzanmam gerekiyor. Mike'la egzersiz yapmalıydım. Neden gülüyorsunuz? Hiç sandalyeden düşmediniz mi? Vay canına Mike, o kadar iyi iş çıkarıyor ki. Ne düşünsem? Mike, burnunun altında bir şey var sanki.
Oh my God.
Oh, hayır, şimdi hapşıracağım. Oh, herkes yatsın. Korkunç, benim güzel resmim. Lili, bunların hepsi senin yüzünden. Sen neden gülüyorsun Jenny? Al şunu. Hayır Mike, neden ya? Ben sana hiçbir şey yapmadım ama. Ama bana gülmeyecektin. Mike, o kadar uğraşmıştım. Her şeyi mahvettin. Daha iyi hissettin mi kendini? Hayır, Lily var. Sınıf dikkat. Zaman doldu. Güzel çizimlerinizi gösterin. Ah, öğretmenim yargılamayın. Tüm çizimler turun sonuna kadar ulaşamadı. Korkunç. Ne çizdiniz ya? Bu ne? Evet, daha güzel bir şey görmeyi umuyordum. Ah, Lily, sen iyi iş çıkardın aslında. Çikolata çeşmesini sana vereceğim ama bir dahaki sefere daha iyisini yap. Yaşasın, benim bir çikolata çeşmem var. O sadece benim. Çabucak tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli.
Oh my God.
Jenny, benim bir fikrim var.
Oh.
Pipet. Aa, dahice bende de var. Asıl mesele Lily'nin fark etmemesi. Çok az kaldı. Hmm, biraz daha alabilirim. Hey, ne? Tüm çikolata nerede? Aa, ey, bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu benim ödülümdü. Lily, üzülme. Dikkat öğrenciler. Yavru köpek. Vay be, onu çabucak izlemek istiyorum. Aa, hayır, yavru köpek çizmeyeceksiniz. <laughs> Kendinize keçeli kalemler alın. Zaman başladı. Çocuklar üzülmeyin. Belki ödül gerçek bir köpek yavrusu olur. Bir deneyin.
Eller olmadan çok zor ama alıştım artık. Ha, ağzımla olmak zorunda mı? Ha, bir fikrim var. Bacaklarım var. Yani biraz ellere benziyorlar. Oh, vay çok kötü oldum. Hey Jenny, sen çok yumuşaksın. Biraz kötü kokuyorlar ama o kadar da değil. Ama ayağınızla çizmek ne kadar kolay. Ben de dirseklerimi kullanıyorum. Bunlar eller değil mi? Ama bence sorun olmamalı. Aa, kalemim uçup gitti. Neyse sorun değil. Başka bir tanesini alacağım ama yapamıyorum. <gasps> Bunu başarabiliyor musun? Vay canına, ne yapacağım anne? Of. Öğrenciler, zamanınız doldu. İşlerinizi gösterin. Cesur olun çocuklar. Bekliyorum. Ah, Lily geçen sefer daha iyiydi.
Okay.
Vay be Mike. Çok benziyor. Harika olmuş.
Nice.
Peki ya Jenny? Ay, Jenny her şey yolunda mı? Ay. Tamam, hediyeyi al çabucak.
Oh, yeah? What?
Ay, bunu almak istemiyordum. Ben yavru köpek istiyordum. Neyse tadına bakalım. Belki bu pasta veya böyle bir şeydir. Hmm, bu çikolata. Vay canına nefis. Jenny, belki de buna gerek yok. Yemeyebilirsiniz. Bunu tek başıma yiyeceğim. Jenny, bu çok iğrenç. Böyle yiyemezsin. Öğrenciler, size misafirimize en sevgili kedim Pamuğu takdim etmek istiyorum. Kendinizi kedicik yapmanız gerekecek. Bıyıkları unutmayın. Eğer her şeyi anladıysanız o zaman süreciniz çoktan başladı.
All right, all right, all right.
Nereden başlasam? Hmm, kesinlikle siyah bir burun istiyorum. Bence bu kadar yeter. Bıyıkları da unutmayacağız. Kırmızı bıyıklar kesinlikle bana yakışır. Ha, ben siyah ve kırmızı bir kedi olacağım. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişler. Ben de öyle yapacağım. Kesinlikle en güzel kedi olacağım. Hmm, aynaya ihtiyacım var. Üzerinde çizdiğim şeyi anlayamıyorum. Aynayla kesinlikle daha iyi olacak. Temiz mavi bir burnuma ihtiyacım var. Hmm, baksanıza kediciğim ben. Neredeyse bitirdim. Ah, son bir dokunuş kaldı. <laughs> Lily çok komik. Hey, Jenny kurallara aykırı davranıyor. Ayna nasıl mümkün olabilir ya? Bak ben çiziyordum ama ne var? Aa, anladım hadi. Bir planım var. Şimdi üzerine su pışkıracağız. Aa, adil oynamalısın ama. Hey Jenny, merhaba, sürpriz.
Hey çocuklar, bunu bana neden yaptınız? Hemen her şeyi silmeliyim. <laughs> Of ya, yüzümde bir şey kalmadı kedicikten. Hmm, Mike oyundan nasıl çıkarabilirim? Ha, bir fikrim var. Mike, hadi sana yardım edeyim. Dışarıdan çok daha iyi anlıyorum. Harika. Biraz böyle ve tamamdır. Hazır. Lili, teşekkürler.
Thank you.
Ve zaman bitti. Pamuğum en iyi kediyi seçmeme yardım edecek. Evet, Jenny, yüzünde ne var böyle? Hmm. Mike, işe yaradı ama daha çok komşuma benziyorsun. Ne? Ne? Nasıl? Lili, ne yaptın sen? Vay canına Lili, bu muhteşem. Pamuk kesinlikle sevdi seni. O seni alacak. Vay canına, ne kadar güzel bir kedi. Ah, hapçı ama alerjim var. Ha, biz pamuğa bakarız. Of ya, çok kötü oldum. Neden burnum bu kadar kırmızı? Öğrenciler, son aşamaya hazır mısınız? O zaman size balıkları takdim ediyorum. Güzelce çizerseniz onu alabilirsiniz. Ne? Ama sadece böyle sosla çizebilirsiniz ve parmaklarınızla başlayın. O zaman çekmeyelim zamanı. Yaratın küçük sanatçılarım.
Yes.
Hepsini bir arada açacağım. Böyle daha kolay olacak. <laughs> Açmak çok eğlenceli. Lili, bana çöpe atmayı bırak. Ya tüm sos içindeyim. Yeter artık. Bu komik değil. Tamam. Fazla zamanım yok. En parlak sosu aldım. Ketçap. Onunla kesinlikle güzel bir resim yapabilirim. Başça batı çizmeye başlayalım. Yaşasın, bir şeyler oluyor. Buraya biraz şey eklememiz gerekiyor. Hmm, bir fikrim var. Bir akvaryum balığı çizeceğim. Bu konuda sarı sos bana yardımcı olacak. Vay be, ne kadar parlak. Hmm, biraz fazla değil galiba. Sorun değil. İkinci paketi kullanacağım. Birkaç tane daha yüzgeç eklememiz gerekiyor. Vay be, gerçek bir sanatçıyım. Tamam, renk ekleyelim. Biraz kırmızı. Uf, yine bitti. <gasps> Vay canına Mike. Çok iyisin aslında. Teşekkürler Lili. Ben çok uğraşıyorum. Hmm, bir fikrim var. Benim beş parmağım var. Her birini kullanmaya değer. Ama önce deneyelim. Ha, leziz. Ve bu ve şu. Hepsini unutmadım. Ah, neden kimse boyaların bu kadar lezzetli olabileceğini söylememişti? Ee, Lili, yakında boya kalmayacak ama resim yapmalısın. Hayır. Benim resmim. İşleri çabucak düzeltmem gerekiyor.
Ah, hayır, sosları yememeliydim. Aman tanrım, hepsi bitti. Ah, sevgili canım, zaman bitti. Ah, hayır, ama bir fikrim var. Jenny, çok komik balığım var. <laughs> Ve el becerisi ve sihir falan yok. Değiştirdim. Aa, Jenny, bu çok kötü. Vay be Lily, şaheser resmen. Bu çok güzel. Mike, hiçbir şey yapmamaya karar verdin. Bunun için seni övemem. Ne? O resmim nerede? Lily beni kandırdı, işimi çaldı.
All right, all
Herkes hazır mı? Mike kazanıyor.
What?
Hayır. Bu sefer o kadar da çok ihtiyacım yoktu. Şu kokuşmuş balığı alın şuradan. Hayır Mike, bunu hak ettin. Sen görürsün şimdi. Hey, neden çalışmıyor? Çalış. İşte şimdi başka konu. Böyle bağırma Lily, sana zarar vermeyeceğim. Oh, üzgünüm Lily. İstemeden oldu veya istedim. Neyse işimize dönelim. Balık. Bu balığın ateşe ihtiyacı var. Hazır. Şimdi tadına bakalım. Lezzetli olmalı. Ben en iyi sanatçı değilim. Aynı zamanda aşçıyım. Hmm, lezzetli kokuyor. Bakalım. Oh, tadı da öyle. Ödülümden memnunum. Burası çok sıkıcı. Zaten çok açım. Yemek yeme zamanı. Bu güzel cipsleri yanımda boşuna getirmedim. Geriye kalan tek şey onu açmak. Hey, kendinize ne izin veriyorsunuz? Bunu kim yaptı? Neden bana bakıyorsunuz? O yaptı. Ben mi? Hiç de bile Jane. Hayır, bu doğru değil. Ben cips sevmiyorum bile. Yalancılar. Yalanlarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Ha, kendin al. Al sana. Hak ettiğin de bu. Ne yapıyorsunuz siz? Bu bir resim dersi. Pekala, bu son damlaydı. Sanatsal mücadeleye hoş geldiniz. Neredeyiz biz? Burada neler oluyor? Süper meydan okumadasınız. Sizde bir ödül sunulacak. Bundan sonra onu çizmeniz gerekecek. Kimin çizimini daha çok seversem ödülü o alacak. Bugünkü turda bu büyük karpuz sizi bekliyor. Vay canına, gerçekten kocaman. Ama hepsi bu kadar değil. Karpuz bulabildiğim en lezzetli gazozlarla doldurulacak. Daha da havalı. Özel bir musluk ile gazozu içebilirsiniz. Vay canına, ne kadar havalı. Zamanınız çoktan başladı. Acele etmelisiniz. Kazanmam gerekiyor. Bak, karpuzu nasıl yiyeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum.
Oh no!
Evet, Polly kafayı yemiş. Karpuzu kağıtla karıştırdı. Polly uyan, sanat eserini yiyorsun.
No!
Ya sadece çok açtım. Neden herkesin bu kadar çok rengi var ama bende yok? Yeşil boya nerede? Ne yapacağım?
Okay.
Ha, sanırım kendime biraz boya çalmanın Jane için bir sakıncası olmaz. Jane için bir sakıncası olur. Ellerini boyandan çek. Aç gözlü, arkadaşlarınla paylaşmalısın. Ben istemiyorum. Vay canına, böyle bir gösteriye karpuz da gerekli değil. Al sana, al bakalım. Kaybettin.
No!
Bu yeşil boyanın artık benim olduğu anlamına geliyor. Üzgünüm ama onu bir adil dövüşte kazandım. Şimdi yeşil boyayı kullanacağım. Ve daire çizeceğim.
Amen.
Şimdi ne yapmalıyım? Tabii ya, diğer renkleri karıştırabilirsiniz. O zaman kesinlikle doğru renge sahip olacağım. Ben bir dahiyim. Bu dahice çözümü nasıl buldum ya?
Hey!
Sizi üzmek istemem ama çocuklar zaman doldu. Çizimleri gösterin. Polly, bu kağıt parçası da ne? Hayır, bu korkunç. Andy, sen de bebek gibi resim yapıyorsun. Oldukça korkutucu. Ama Jane'in işi muhteşem. Bu turda kazanan kişi o olursa kimse buna karşı çıkmaz bence. Jane, bunu hak ediyorsun. Yaşasın. Bayağı çabaladım. Çok susadım. Sanırım bu karpuzu çabucak boşaltacağım. Ne kadar lezzetli. Durmak istemiyorum.
Okay.
Of, uzun zamandır bu kadar gazoz içmemiştim.
Oh, come on!
Ay, kendimi biraz kötü hissediyorum.
Oh no!
<laughs> Jane kusacak şimdi.
Come on!
Bu sefer çocuklar sizi aynı harika bir ödül bekliyor. Büyük bir Oreo kurabiyesi. Kurallar hala aynı. Ve işi yapmak için bir dakikanız var ve zaten başladı. Düz bir daire çizmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Peki bana ne yardımcı olabilir? Tabii ya, ben ve kızım. Bu yüzden saç tokam var. Dahice. Müthiş. Çok az iş kaldı. Baksanıza, mükemmel bir daire oldu. Bir daire nasıl çizilir?
Jane, bunu nasıl başardın? Sen cadı mısın? Hayır, sadece biraz zeka ve beyin gerekiyor. Görünüşe göre senin sahip olmadığın şeyler. Ne kadar komik. Aslında benim de fikrim var. Ama onun yardımıyla bir daire çizmeyeceğim. Ancak gereksiz bir rakibi ortadan kaldıracağım. Ne yaptın sen? Şimdi kesinlikle yarışmayı kazanamayacağım. İstediğim de tam olarak buydu. Evet, siz tartışırken ödülü yiyebilirim.
What?
Bana nasıl bir işaretleyici verdiniz ya? Çoktan bitti bile. Neyse, sorun değil. Kızların çantasında her zaman en zor durumda bile yardımcı olabilecek bir şey var. Pembe rengi çok seviyorum.
Okay.
Hem resim müthiş hem de dudaklarımı da sürebilirim. Ayrıca Oreo'yu kazanmak için başkasının resmini de çalabilirsin. Çocuklar, zaman doldu. Başyapıtlarınızı sergilemenin zamanı geldi. Jane, senden daha fazlasını bekliyordum. Bu bir başarısızlık. Holly, sen daha iyi çizmeyi bilmiyorsun. Ne? Hayır, tuzağa düşürüldüm. Andy o yaptı. Öyle değil, yalan söylüyor. Bu arada Andy, aferin sana. Senin çizimini en çok sevdim. Oreo senin.
What?
Sonunda yeteneklerim fark edildi.
Hey.
Ayrıca başka güzel haberim de var. Kurabiyenin içine daldırabileceğin bir süt alacaksın. Kahretsin, ne yaptım ben? Şimdi bunu nasıl yiyeceğim?
Oh no!
Tabii ya, sütü içmeniz gerekiyor. O zaman Oreo'ya engel olmayacak. Gerçi şimdi Oreo zaten birileri onu yemiş ve tükürmüş gibi görünüyor. Bu sefer çok sıra dışı renklerle boyayacaksınız. Ama iyi bir çizim için en az sıra dışı bir ödül alacaksınız. Bir sürü altın.
Okay.
Vay canına, bu gerçek bir hazine.
Oh, really?
Kazanmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Size güveniyorum. Zaman başladı. Eğer bu kadar altın alırsam kesinlikle istediğimi yapabilirim. Harika. Polly her zamanki gibi zamanlarını hayallerle geçiriyor. Keşke benim yaptığım gibi resim yapsaydı.
Oh no!
Kahretsin, bu boyalarla boyamak çok yavaş. Daha fazlasını sıkmam gerekiyor.
Wow, onu almalıyım. Para benim olacak.
Cool! Oh! What?
Boyalar gerçekten çok da rahat değil. Ama neden deliriyorsun? Bu aptal şişeyi nasıl açabilirim ya? Bu gibi durumlarda makas her zaman yardımcı olabilir.
Awesome!
Şimdi harika bir resim yapabilirim.
Cool!
Aa, burnum çok kaşınıyor.
Come on!
Pekala, hazır mısınız? Orada ne çizdiğinizi gösterme zamanı.
What?
Görünüşe göre Polly hala ödülün altın olduğuna inanmıyor.
Hey!
Ay hayır Andy, bu ne ya? Sadece bir leke. Jane, ama sen zekisin. Çok güzel ve parlak. Görünüşe göre altını sen alıyorsun. Yaşasın. Çabalarımız boşuna gitmedi. Ha, görünüşe göre altın ilk bakışta göründüğünden daha ağırmış. Çok acıtıyor. Ama acısı bile çok güzel. Mavi renkte yepyeni bir iPhone istiyor musunuz? O zaman onu çizmelisiniz. Bazılarınızdan biri çok şanslı olacak. Zamanınız başladı.
Come on!
Belki yeni bir iPhone'dan vazgeçmem. Bu ne? Bu hiç adil değil. Neden kalemlerim sürekli kırılıyor? Of, bu da kırıldı. Yenisini alacağım. Bu da mı kırıldı? Olamaz. Bu bir şaka mı?
What?
Jane, neden bağırıyorsun?
Hey!
Çünkü kalem olmadan kazanamam. Ne yapıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Başka ne yapmalıyım? Sadece bir kalemim kaldı. Ve o da gri.
Come on! Oh no!
Senin için çok üzüldüm ama yine de iPhone'u ben alacağım. Kahretsin. Annem söylediği gibi ben neden sanat okuluna gitmedim? Şimdi düz bir çizgi bile çizemiyorum. Aptal çizim. Yanlış kokusu nereden geliyor? Sanırım bu benim çizimimden geliyor. Herkes kendini kurtarsın. Neden bağırıyorsun? Her zaman bir yangın söndürücüm var. Hepsi bu kadar. Teşekkür edin bana. Teşekkürler. Şimdi buluta benziyorum. <laughs> Evet, gerçekten benziyorsun. Geriye kalan tek şey çizimimi bitirmek. Sanırım başaracağım.
Çocuklar resimleri kaldırın. Seçim zamanı. Jane, daha iyi şeyler de yapmış olduğun vardı.
Oh, man!
Önce resminde ne olduğunu biliyor musun? Bu niye delik ya? Ama Polly beni sevindirdi. Resmin gerçekten de hiç de fena değil. Ödülü alabilirsin. Sonunda ben de kazandım. Şimdi en havalı fotoğrafları çekebilir ve havalı videoları da çekebilirim. Çocuklar peynir söyleyin. Hatıra olarak birkaç güzel fotoğraf çekelim. İşte bu. Gerçekten bir bulut gibi görünüyorum.
Cool!